Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Nevzat. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı futbol videolarını izleyeceğiz. Hani bu Instagram'da sabun kesme videoları falan var ya, ona benzer videolar işte, böyle yumurta falan kırıyorlar, spreyle krampon falan boyuyorlar. Öyle güzel güzel rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Bunun gibi futbolla alakalı birçok rahatlatıcı video var. Yani bunu bir seri haline getirebiliriz. İkinci bölümü falan olabilir. Bu tamamen sizlere bağlı. Eğer bu rahatlatıcı videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya çok fazla like ve yorum sayısı bekliyorum. Ve yanda çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok güzel olur. Çünkü orada çok güzel çekilişler yakında sizleri bekliyor olacak. Şimdi hemen videoya geçelim. Bir balon ve bir krampon görüyorum şu an ağır çekimde. Balonu patlatacak. Hala patlamadı yalnız. Çok güzel. İnanılmaz bir görüntü oluşmuş ağır çekimde. Bir daha izliyoruz. Nasıl esniyor o balon ya, içi su dolu olmasına rağmen. Şu an değişik bir şey görüyorum. Oha! Krampona su döküyor ve kıpkırmızı oldu krampon. Su değil mi ya o? Bildiğin su gibi görünüyor. Bembeyaz bir şey. Yani bildiğin su renginde <laughs> krampon kıpkırmızı oldu. Nasıl oluyor bu ya? Yere döktüğü yer kırmızı olmuyor. Değişik bir video. Bunu anlayan var mı? Ben anlamadım. Şu an topun üzerine çift taraflı bant ve jelibonlar yapıştırıyor. Güzel oldu. <laughs> Yiyesim geldi ya. Çok tatlıdır onlar. Bunu yapma. Hayır. O çıtırtısı çok iyi değil mi ya? Eldiven sesi süper ya. İnanılmaz rahatlatıcı oldu. Şu an sulu boyayla bildiğin krampona desen yapıyor. Güzel oluyor ama. Predatör aynen. Çok güzel oldu. Sol teki normal, sağ teki boyalı. Boyalısı daha güzel olmuş. Topa vuracak galiba şimdi. Rengi gidecek mi? Yok, gitmiyor. Aynen topa vuruyor ama sağlam olmuş. Bu videolarda beni çok rahatlatıyor. <laughs> Krampon bükme videoları. Aynı sabun kesme gibi bir şey yani. Çok iyi değil mi ya? Alırım elime kramponu, sabaha kadar bükerim ben böyle bir şey olsa.
Burada bizi rahatlatacak olan <laughs> bence bu kutu. Baksanıza nasıl düzenli şekilde yerleştirilmiş. Bu arada bu ne? Krampon olamaz. Krampon değil. Değişik kumanda gibi bir şey vardı. Neydi ki o? Bir broşür çıktı içinden. Aa, bu şey. Hani futbolcular antrenmanlarda giyiyorlar ya, atlet gibi üzerine yarım şuradan şöyle. Kalp atım hızlarını falan ölçüyor. Bu odur muhtemelen. Aynen. Yalnız nasıl güzelce yerleştirilmiş düzenli bir şekilde. Süper olmuş. Kutu açılımları da ayrı bir zevk veriyor. Topu kesiyor. Oha. Patlamadı hala. Yüzeyini kesiyor sadece. İçini çıkaracak muhtemelen. Çünkü top patlamadı yani. Sadece üstteki o deri gibi olan kısmını alacak. Aynen içine attı. İçine başka bir top yerleştirdi. 460 gram top. Sarı olan top 460 gram. İçine top yerleştirince 874 gram oldu. Oha, o kadar fark ediyor mu ya? İki katı olmuş resmen. Buna rağmen de güzelce sektirebiliyor. Ve bir boyama videosu daha. Siyaha boyuyor. Güzel oldu. Çok güzel oldu hem de. Diğer kramponu da boyuyor. Sprey boyayla gayet iyi göründü ya. Parladı bir de, parlak boya almış. Giyilebilir. Geçerli. Bir kaleci eldiveni gene. Böyle böyle mi yapacak acaba? Yo, suya doldurdu. Bunu dolaba koyuyor. Böyle bir şey ilk defa görüyorum bu arada. 24 saat sonra. Buz olmuştur o muhtemelen. Aynen. Hayır. <laughs> Kırdı. Of, çok iyi ya. Çok rahatlatıcı bir görüntü oldu. Parçala onu. Çok iyi. Krampon son halini merak ediyorum. Evet, son hali bu. O eriyince normal haline döner gene ya. Ve yumurta videosu.
Şu an bir şey diyemiyorum. O çıtırtı inanılmaz. Hem ıy hem böyle inanılmaz yani. Hadi. Tam krampon dişlerine getir orayı. Evet. Şimdi. Nefes alamadım. Oy, bu çok hızlı oldu. Hadi iyice parçala ya. Bak kaldı, biraz daha kaldı. Yapamıyorsun. <laughs> Bana verecekler ayağımın altında paramparça yaparım onu. <laughs> Bu çok güzel olmuş. İnanılmaz iyi ya. İnsanların akıllarına bu nasıl geliyor acaba? Onu merak ettim şu an. Ne ilginç adamsınız ya. Üçlü geliyor ve şimdi çok iyiydi. Bir daha izleyelim. Ne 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 ne. <laughs> Üçlü çok güzel oldu ya. Çat dedi. Geliyor. Az kaldı. Bu arada üçlüde bunda yani kramponun dişleri bazıları demir. Çok güzeldi. Karda antrenman. Karda kaleci antrenmanı hem de. Çok zevkli ya. İnanılmaz zevkli. Bu sene güzel bir kar yağarsa böyle bir video yapacağım arkadaşlar size. O zeminin ağırlığı falan ayağında sıçraması falan bayağı zor oluyor. Bir de eldiven şekildeki gibi su doluyor hep. Çok eğlenceli. Güzel bir antrenman olmuş. Ve bir krampon bükme videosu daha. Krampon da güzel bu arada. Siyah boyuyor gene. Spreyle boyadı. Bir de farklı bir boya var şu an. Nasıl bir boya ya? Sulu boya gibi bir şey yaptı. Guaj boya da olabilir. Bir tekini spreyle boyadı. Diğer tekini guaj boyayla boyadı. En son böyle bir parlaklık veriyor galiba. Bunu da giyerim. Bu da güzel oldu.
Ama eski hali daha güzeldi. <laughs> Şu an buna karar verdim. Bir kutu açılımı videosu daha. Predator yeni sezon. Of, çok iyi bu krampon ya. Rengine bayıldım. Rengi zaten efsane olmuş. Bir de bunu eldivenle kombinlediğin zaman aynı renk eldivenle süper oluyor. Bu krampona dikkatlice bakmanızı istiyorum arkadaşlar. O tabanındaki yapısı falan hani çok özenle çizilmiş bir krampon. Çok iyi duruyor. Bakın dişleri falan. Efsane ya. Predator deyince bir adım duracaksın ya. Böyle bir renk yapmak nereden akıllarına geldi acaba? Çünkü daha önceki senelerde böyle bir renk yoktu. Çok iyi. Çekimi falan da çok iyi olmuş. Bir kutu açılımı daha. Bu defa birkaç tane kutu var arkada da. Krampon efsane ya. İçine farklı bir şey giyiyorsun ilk başta ayağına, sonra bu kramponu giyiyorsun. Onu da gösterecektir muhtemelen birazdan. Çünkü o da kutu içinden çıkıyor. Çok iyi ya. Yapısı, derisi falan süper. Bu da başka bir krampon. Bakın içinde delikler var gördüyseniz eğer. Bunu giyiyorsunuz bakın çorap gibi, daha sonra o kramponu giyiyorsunuz. Bayağı <laughs> ilginç. Adamlar yapıyor ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aşırı rahatlatıcı bir video oldu. Yani şu an kuş gibiyim. Çok rahatladım. Özellikle o yumurta sahnesinde inanılmaz eğlenceliydi. Bu arada bu videoların seri haline gelmesini istiyorsanız bu videoya çok fazla like ve yorum sayısı bekliyorum. Ve yanda çıkan Instagram hesabımdan beni takip edin. Orada süper çekilişler olacak. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.